Futuhat-ı Mekkiye 1. Bölüm Muhyiddin İbn-i Arabi. Vasıl. O gencin menzilini ve mekan ve zamandan münezzehliğini bana öğretti. Onun menzilini ve konaklayışını öğrenip varlıktaki mekanın ve hallerini bildiğimde elini öptüm. Alnındaki vahiy damarlarını mestettim ve ona dedim ki, senin ile oturup kalkmak ve dostluk kurmak isteyene iltifat buyur. Bunun üzerine ima ve remiz yoluyla herhangi bir kimseyle sadece remiz diliyle konuşacak şekilde yaratıldığına işaret etti. Benim remzimi öğrenip gerçeğini kavrar ve algılarsan fasih insanların sözlerindeki açıklığın ona ulaşamayacağını, belagat sahiplerinin de söz ustalıklarının onunkine yetişemeyeceğini de öğrenirsin dedim. Bunun üzerine ona dedim ki, ey mutlu kişi, bu ne büyük ihsan, bana senin terimlerini öğret ve anahtarların hareketlerinin niteliğini beni vakıf kıl. Ben seninle sohbet etmek ve gecelemek isterim. Çünkü denk ve benzer senin nezdindedir. O senin zatınla inen ve emir verendir. Sen de açık bir hakikat bulunmasaydı parlak yüzler ona bakmazdı. O işaret etti, ben de öğrendim. Güzelliğinin hakikatini bana gösterdi, ben de anladım. Önüme düşürüldü, kendimden geçtim. Baygınlıktan ayılıp kaslarım, korkularım tir tir titrediğinde ona dair bilginin gerçekleştiğini anladı. Yürüyüş asasını attı ve konakladı. Ardından hali lisanı hal hal diliyle peygamberlerin getirdiği ve güvenilir meleklerin indirdiği şeyleri bana okudu. Allah'tan sadece bilgili kullar korkar diye. Bu ayeti bir delil yaptı ve kendisine hakkında oluşan bilginin öğrenilmesine yol kıldı. Ona dedim, beni sırlarının bir kısmının bilgisine ulaştır ki seni bilenlerden olayım. Cevap verdi. Yaratılışımın ayrıntısına ve yapımın düzenlişine bakarsan benden istediğini onda yazılmış bulacaksın. Çünkü ben ona konuşan ve ne de konuşturan olurum. Benim kendimden başkasına dair bilgim yok dedi. Zatım isimlerimden başka değil. Dolayısıyla ben bilgi ve bilinen ve sürekli bilenim. Ben hikmet, hikmetli ve hikmet sahibiyim. Sonra şöyle dedi. Kitabında yazacağım ve katiplerinin yazdıracağın şeyleri yaratılışımdan alman için izimin etrafında dön ve ayımın ışığınla bana bak. Tavaf ederken Hakk'ın sana gösterdiği Herkesin görmediği sırları bana bildir ki ben de senin himmetinin ve mananı öğreneyim. Böylece seni kendinden öğrendiğim tarzda olarak da zikredeyim, orada zikredeyim. Bunun üzerine dedim ki ey gören ve görülen, Hakk'ın bana bildirdiği varlık sırlarının bir kısmını sana bildireceğim. Onlar ışığın şeffaf elbiselerine nüfuz etmiş ve örtülerin ardından gözleri bitmiş sırlardır. Allah onları yükseltmiş, bir perde ve konulmuş bir gök olarak inşa etmiş, fiil zata göre latiftir. İdrak edilmemesi nedeniyle de yüce ve değerlidir. Onun niteliği zatında latif, fiili ise niteliğinde latif, her şeyi zatıma yerleştirdi. Bir şeyin anlamını harfine koyduğu gibi alem bir anlam içinde talep edilir. Misk de kendi kokusu içinde istenir. Hak hakikatimin gerektirdiğini şeyi bana yerleştirmemiş ve benim yolum ona ulaşmamış olsaydı, onun meşrebi için bir kazanç ve onun bilmeye bir yöneliş kendimde bulamazdım. Böylelikle işin sonunda kendime dönüyorum. Yine bu nedenle daireyi çizerken pergelin ayağı varlığının sonunda ulaştığında başlangıç noktasına döner, işin sonu başına bağlanır ve işin ebedi ezeline yönelir. Şu halde sadece sürekli bir varlık ve yerleşik ve sabit müşahede vardır. Yol sadece yaratılmışın görmesi için uzatıldı. Kul onda yerleşmeksizin yüzünü kendisine taksim, takip edene çevirseydi kuşkusuz ermiş, saliklere Allah'a yemin olsun ne kötü yapmışlar gözüyle bakardı. Salikler gerçeği bilseydi mekanlarında ayrılmazdı. Fakat onların hakikatlerinin çift olması nedeniyle Allah'ın kendisiyle yolları ve yeryüzünde yarattığı, yaratan hakkın tekliğinden perdelenmiştir. Böylece isimlerin içerikliğine bakmış ve yükseliş merdivenini arınmış, onları istenilecek en yüksek menzil hakka yönelilen ve aranılan en yüce halin olduğunu zannetmiştir. Böylelikle onlar vasıtasıyla doğruluk burakı refrefleri üzerinde yürütülüp gördükleri şeylerle ayet ve sırlarını onlara öğretmiştir. Bakış kuzeyden olduğundan durum böyledir. Yetkin yaratılış üzerindeki fırsat ise ilk konumundan yüzüyle dairenin noktasında karşısında bulunur. Böylelikle fıtratın ruhun yarısı sağ tarafından araştırır, batı tarafında ise sefer eder. Bakış sağdan herkese hareket eder. İlk bakıştan gözle görme müşahedesinden temkin makamına ulaşır. Aşağıların aşağısında bulunduğu zannedildiği halde yücelerin en yücesinde bulunan kimse şaşılır. Cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım.
Bakışın kuzeyi onu yönetenin sağıdır. Kendi mevzisinden durulması ise varış yerinin sonudur. İşaret ettiğim şey akıllı kişide sabit ve sahih olup dönüşün ona olduğunu öğrendiğinde artık olduğu yerden ayrılmaz. Fakat miskin kapıyı çalmayı ve kapının açılmasını hayal eder ve şöyle der: Darlığın ve sıkıntının karşısında genişlik ve açlıktan başka ne olabilir ki? Ardından buna bir ayet olarak hasımlara okur. Allah kime hidayet etmek isterse onun gönlünü İslam'a açar. Kimi saptırmak isterse onun gönlünü adeta göğe çıkarırcasına daraltır. Binaen açılma ancak darlıktan sonra olduğu gibi istenilen de ancak yol gidildikten sonra elde edilebilir. Miskin anlayış sahipleri ve sakınanların nezdinde ancak düşünme ve delil vasıtasıyla gerçekleşen şeyleri ilham vasıtasıyla elde ettiğinden habersizdir. Kuşkusuz söylediklerinde haklıydı. Çünkü o kuzey gözüyle bakıyordu. Artık onun halini ona bırakınız. Onu o haliyle baş başa bırakınız. Kurnazlık yaptığını tespit ediniz. Ve onun bu davranışını güçlendirip ona şöyle deyiniz: Çıktığın yere ulaşmak istersen kaçınılmaz olarak yardım dilemen gerekir. Onun adına komşuluk makamını gizleyin. Ziyaretleşme, görüşme ve dayanışma ödülünü arttırınız. Böylece o ayrıldığı menzilde ulaşmakla mahzun olacak, ulaşacağı yerde elde edeceği sırlarla sevinecektir. Kuşkusuz Peygamber Miraç ile istenmemiş olsaydı yolculuk edemeyecekti. Göğe ve Rabbinin ayetleri ona geldiği gibi yatağındaki bulunduğu halde yeryüzü ona yaklaştırılmıştı. Fakat o dileyen kendisinin inkar etsin diye ilahi bir sırdır. Çünkü yaratılış onu gerektirmemiştir, vermemiştir. Dileyen ona inanır çünkü o her şeyi toplayandır. Aklın tek başına ulaşabileceği ve anlayışın yalnız başına elde edemeyeceği bu ilme ulaştığında şöyle demişti: Bana garip bir sır duyurdun, bilinmez bir anlamı bana açıkladın, daha önce hiçbir dosttan onu duymadım. Senin gibi bu hakikatlerin kendisini adına tamamladığından başka birisini de görmedim. Şu var ki onlar şimdi benim nezdimde malumdur ve benim zatımda yazılmıştır. Perdelerimin kalkması ve işaretlerimi öğrenmen esnasında onlar sana gösterilecek. Fakat sen ve seni hareminde konaklatıp yasaklarını öğrettiğinde sana gösterdiği şeyleri bana da bildir.
İlahi biatı müşahede eden. Dedim ki ey konuşmayan fasih ve ey bildiğinden sonra kişi, şunu bil, ona iman yoluyla ulaşıp ihsan mertebesinde onun katında konakladığımda o beni haremine indirdi ve yasaklarını bana öğretip dedi ki, bana bağlanmanı istediğim için sayesinde bana ulaşabileceğin ibadetlerini arttırdım. Beni burada bulamazsan şurada bulursun. Senden cem halinde perdelenirsem Mina'da tecelli ederim. Yine de bulunduğun pek çok yerde bildirdim ve bazı sırlarında defalarca gösterdim ki perdelenmiş olsam bile perdelenmem her arifin bilmediği bir tecellidir. Sadece senin ihate ettiğin bilgileri ihate eden kimse onu bilebilir. Görmez misin ki insanlara kıyamet günü aşina oldukları suret ve belirtiden başka bir suret ve belirti de tecelli ederim de bu nedenle benim Rabbimi inkar ederler. O suretten kaçar ve aşina oldukları Rablik suretine yine ona sığınırlar. Fakat bunun farkında değildirler. Onlar kendilerine tecelli edene şöyle derler: Senden Allah'a sığınırız. Bizler burada Rabbimizi bekleyenleriz. O esnada onlara bildikleri surete göre gözükürüm. Onlar benim Rab kendilerinin de kul olduklarını kabul eder. Dolayısıyla bildiklerine ibadet eden ve kendilerinde yerleşik sureti müşahede eden kimselerdir. Onlardan bana ibadet ettiğini söyleyenin sözü yalandır ve beni şaşırtmıştır. Ona tecelli ettiğimde beni inkar etmiş iken bu sözü nasıl doğru olabilir ki? Beni belirli bir suret ile sınırlayan kendi hayaline ibadet etmiştir. O kalbine yerleşmiş örtülü hakikattir. Halbuki bana ibadet ettiğini zannederler. Gerçekte ise beni inkar eder. Ariflere gelince onların gözlerinde gizlenmem mümkün değildir. Onlar yarattıklarından ve sınırlarından uzaklaşmışlardır. Dolayısıyla onlara İçlerinde bekleden benden başkası görünmez ve varlıklarından, isimlerinden başkasını bilmezler. Dolayısıyla kendilerine gözüküp tecelli eden her şeye şöyle derler: Sen en yüce münezzehsin, senden başkası yoktur. İnsanlar gayb ve şehadet arasındadır. Her ikisi de onlarda aynı şeydir. Onun sözünü işitip işaret ve bildirmesi anladığımda kıskançlık cezbesi beni ona çekti ve önünde durduruldu.
Kabe'nin ve tavafın varlıktaki sırrı ile öğretim ve lütuflarının muhatapları. Bana sağ elini uzattı, ben de öptüm. Arzu duyduğum suret bana ulaştı. Hak bana önce hayat suretinde göründü. Ben de ona ölüm suretinde gözüktüm. Böylece bu suret direğinde biat etmek istedi ve ona gidişatın güzel değil dedi. Sağ elini ondan çekti ve şehadet alemindeki künhünü bilmiyorum dedi. Sonra bana göz suretinde göründü, ben ise onun için kör suretinde girdim. Bu bir şartın tamamlanması ve bir şartın bozulduğunu düşündükten sonraydı. Suret diğer surete biat etmek istedi ve zikredilen sözü ona söyledi. Sonra benim için en engel bilgi suretinde göründü. Ben de ona tam bilgisizlik suretinde göründüm. Suret o surete biat etmek istedi ve ona meşhur sözü söyledi. Sonra benim için çağrıyı işitmek suretinde göründü. Ben de ona duymamak suretinde göründüm. Suret o surete biat etmek istedi, Hak ise iki suret arasında perdeleri yerleştirdi. Sonra benim için hitap suretine girdi, ben de onun için dilsizlik suretine girdim. Suret o surete biat etmek istedi, Hak ise iki suretin arasında levhanın işaret ve yazılarını gönderdi. Sonra Hak benim için irade suretini girdi. Ben de onun için hakikatin eksikliği ve alışkanlık suretine girdim. Böylelikle bana ait suret, Hakk'a ait surete biat etmek istedi. Hak ise ikisinin arasında aydınlığını ve ışığını yaydı. Sonra Hak benim için kudret ve güç suretine girdi. Ben de ona acizlik ve zayıflık suretinde göründüm. Böylece suret o surete biat etmek istediği Hak kulunu eksikliğini gösterdi. Bu yüz çevirmeyi ve bütün arzu gayelerimin gerçekleşmediğini görünce dedim ki, neden bana karşı çıktın ve ahdimi yerine getirmedin? Şöyle karşılık verdi. Ey kulum, kendine direnen sensin. Ey tavaf eden kişi, her şafta taşı öpmüş olsaydın, orada o latif suretlerde elimi öpmüş olurdun. Çünkü benim evim orada zat masabesindedir. Tavafın şaftları ise 7 sıfat mertebesindedir. Bunlar celal sıfatları değil, yetkinlik sıfatlarıdır. Onlar sana kavuşmanın sıfatlarıdır. Ayrışma değil, o halde 7 şart 7 sıfat içindir. Orada bulunan ev ise bir zata delalet eder. Şu var ki ben o evi döşeyim.
Menziline indirdim ve insanların gelenine şöyle hitap ettim. Bu ev sizin katınızda arşım gibidir. Yeryüzündeki halifem ise istiva yeri ve içerendir. Seninle birlikte tavaf eden ve yanında duran meleğe bak. Bunun üzerine hemen meleğe baktım. Ben kendisine bakınca melek arşa döndü ve dinçliğiyle bana karşı gururlandı. Bunun üzerine ben de ona tebessüm ettim. Ardından şu mısraları söyledim. Ey peygamberlerin tavaf ettiği Kabe! Saygın meleklerin tavafından sonra, sonra onların ardından bir alem geldi. Yücelik ve suflilik arasında onu tavaf eden. Kabe'ye benzer sayarak arşı mesabesinden koydular. Bizim onun etrafından tavaf eden saygınlarız. Onu tavaf edenlerin en büyüğü derse ki, ben hayırlı olanım, işitiyor musunuz? Vallahi ne bir nas getirdi ve bildirdi. Getirdiğini açıklamadan bu onu çevreleyen bir nurdan başka nedir ki? Onların nurları, biz ise değersiz bir suyuz, nutfeyiz. Böylece bir şey benzeri çekildi, hepimiz ise onun katında yerleşmiş kullarız.